26 Kasım 2024 Salı günü. Bugün Malatya Valiliği tarafından İşkur üzerinden TYP programının başvurularının başlangıç tarihi. An itibariyle başvurular başladı. Hatta ilçeler şu an sırayla açıklanmaya devam ediyor. Merkezde, Malatya merkezde 4 ayrı kalemde alım açılmış. Yeşilyurt ve Battalgazi dahilinde 408 bir açmış, 501 açmış. 120 Yeşilyurt ve 120 Battalgazi için ayrı ayrı tekrar alım açılmış. Diğer ilçelere girmeyeceğim ama bizim burada ilçemizde, yani Arapgir'de başvuru aldığımız için Arapgir'in sayısının 20 olduğunu belirteyim. Çalışılacak alan olarak afet deprem yazmış. Daha önce çalışanlar da az çok biliyorlar. Temizlik, bakım, onarım gibi çeşitli kurumlarda valilik nereye görevlendirirse oralarda 8-5 mesaide çalışıyorlar. Başvuru tarihlerini belirtmiştik. 26 Kasım 30 Kasım tarihleri arasında. Onun haricinde çalışma süresi 180 gün olarak başlıyor. Çalışma başlangıç tarihi 6 Aralık, bitiş tarihi ise 4 Haziran olarak görünüyor. Yani ortalama 6 aylık bir süreçten bahsediyoruz. Onun dışında başvurular ne şekilde olacak? Bizim ilçemiz için bize gelenlere biz yardımcı oluyoruz. Onun dışında telefonla başvuru almıyoruz. Bunu daha önceki paylaşımlarda da belirtmiştik. Çünkü telefonda TC kimlik numaranızı veriyorsunuz. TC kimlik numaranız sizin özeliniz. Sizin adınıza tehlikeli işler yapılabilecek bir bilginiz. Dolayısıyla telefonla başvuru almıyoruz. Ayrıca telefonla başvuru almamamızın bir sebebi kendi işinizi kendinizin takip etmesi gerekiyor. Çünkü bizi aramadılar, işte bize ulaşmadınız, bize haber vermediniz gibi şeyler olabiliyor. Kimse sizin adınıza sizin işinizi sizin kadar doğru yönetemez. Telefonla belirttiğiniz takdirde unutulabiliyor, mağduriyetler yaşanabiliyor. Bunların olmaması için bize gelmenizi öneriyoruz. İlla telefonla yapmak istiyorum derseniz Alo 170 var. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın da sanırım bu tarz işler için, İşkur için ayırdığı bir numara. Bu numaradan ulaşabilirsiniz. ESUB İşkur.gov.tr adresinden kullanıcı adı şifrenizi biliyorsanız kullanıcı adı şifrenizle, bilmiyorsanız e-devlet şifrenizle giriş yaparak yine başvuru yapabilirsiniz. Bununla ilgili hani biz yapamadık diye aradığınız oluyor. Yani canlı bir şekilde gösterebilmem için yine buraya gelmeniz gerekiyor. Buraya geldiğinizde de başvurunuzu yapabiliyoruz. Bunun dışında diğer ilçeler hala açıklanmaya devam ediyor. Biz merkezden de çünkü arayanlar ya da paylaşım yaptığımızda bilgi almak için yorum yapanlar falan olabiliyor.
Ondan dolayı merkez hakkında bilgi verdik. İlçemiz hakkında bilgi verdik. Yani diğer ilçelerde aşağı yukarı benzer şartlar altında alımlar açılmış durumda. Hala da sayfa yenilendikçe yeni ilçeler gelmeye devam ediyor. İşte Darende, Arguvan, Arapgir, Akçadağ'da şu an ben görüntüleyebiliyorum. Merkez Battal Gazi ve Yeşilyurt'ta görüntüleyebiliyorum. Şunu da belirteyim. İlk gün başvurular çok yoğun oluyor. Bakın sistem kilitlenebiliyor. İşte hata verebiliyor. Dolayısıyla bunun 5 gün süresi var. Yani bugün salı günü, cumartesiye kadar süresi var. İlk gün yapan daha avantajlı olmuyor. Çünkü burada belirttiğine göre kura ile, noter kurasıyla çekiliş yapılacak deniyor. Ve çekilişe de katılmanıza gerek olmadığı söyleniyor. Dolayısıyla ilk gün şimdi bizim burada gelip sıraya girenler oluyor falan. Bir yandan da telefonla arayıp soranlar oluyor. Dolayısıyla telefonlara dönemiyoruz çünkü burada bekleyen vatandaşı mağdur ediyoruz. Elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışıyorum. Ha, bilenler yapabiliyor bu konuda. Yavaş yavaş bu iş halkımız tarafından öğreniliyor. Öğrenilmesi çok güzel. Herkes kendi işini takip edebiliyor. Bu durumda da mağduriyet yaşanmamış oluyor. Ben de yine tekrar ediyorum. Geldiğiniz takdirde burada size yardımcı olabilirim. Onun dışında da sanırım söyleyeceklerimiz bu kadar. Yine ekstra bir bilgi, bir şey öğrenirsek, bir duyum alırsak sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdiden ilçemize, ilimize, deprem bölgesiyiz. Depremde sıkıntı yaşayan vatandaşlarımıza bir ilaç olsun, bir umut olsun. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.